Gençler buraya gelsin şöyle ya. Gelin şöyle. Gel gençler. Gelin bakalım şöyle.
Kamera çektiniz mi? Mücahit Bey. Abi kamerada sıkıntı oluyormuş.
Hangisi kim denk geliyor? Biz nereden çekelim abi?
Almıyor mu? Yükseltince almıyor mu? Abi orayı yanına çekelim o zaman.
Bir arkaya
Ayağa kalkalım Mücahit Bey.
Bir arka kurtarıyor mu?
Ayağa kalkalım.
Abi önden
Şu an kurtarıyor mu?
Gel gel.
Şura kurtarıyorsa şöyle herhalde.
Mustafa Bey siz böyle geçin isterseniz. Sonra tam ortalı ya kameralar, o yüzden.
Dur abi ben şu başa geçeyim.
Abi sen de öbür başa geç Mücahit Bey. Orta boş kalsın istersen. Tamam, teşekkür ederim. Bu şekilde tamam mı arkadaşlar?
Allah razı olsun. Sizler de inşallah.
Mücahit Bey. Yan al abi. Geç abi geç.
Daha mı iyi olur? Peki. Evet. Hava sıcak, fazla da bekletmeyelim.
Efendim cümleten selamünaleyküm. Sayın Genel Başkanım, değerli misafirler, dava kardeşlerim, basın camiamızın değerli temsilcileri, bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Hak bizleri bir bayrama daha eriştirdi. Sonsuz şükürler olsun. Hem şehrimizde, hem bölgemizde, hem ülkemizde ve komple yeryüzünde insanların gerçek manada bayram yapabildikleri günlere de eriştirsin diye dua ediyoruz. Hem Gazze'de, Doğu Türkistan'da vuku bulan olayların son bulması için yine bu bayramda da yani Cenab-ı Allah'ın dualarımızı kabul edeceği düşüncesiyle ellerimizi açtık ve dua ettik. Kurbanlar <clears throat> idrak ettik. Cenab-ı Allah inşallah bunların yüzü suyu hürmetine bizleri dualarını geri çevirmez ve nice bayramlara da ulaştırır. Beklediğimiz o iyi günler, ferah günler en kısa sürede bizlerle kavuşturur diye umut ediyoruz, dua ediyoruz. Ve tekraren Sayın Genel Başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Sözü ona bırakıyorum. Allah razı olsun.
Evet, cümleten bayramımız mübarek olsun. Değerli il başkanımıza teşekkür ediyorum. Uzun bir aradan sonra tekrar bir araya geldik. Bu bayram bir vesile oldu. Hemşerimiz Kayseri'de, hemşerilerimizle, vatandaşlarımızla buluşma imkanını yakalamış olduk. Ben tekraren Kayseri İl Teşkilatı'na bu güzel ev sahipliği için, bu güzel bayramlaşma organizasyonu gerçekleştirdiği için teşekkür ediyorum. Tabii her ne kadar Cenab-ı Allah'ın bize hediye ettiği bayramlardan birini idrak etmiş olsak da gönlümüzün bir tarafının buruk olduğu, gönlümüzün bir tarafının sevinçlerden uzak olduğu, dünyanın birçok coğrafyasında yaşanan zulüm karşısında ezik olduğu bir bayramı idrak ediyoruz. Duamız, temennimiz şu: bundan sonraki bayramlarda tüm dünyaya barışın hakim olduğu, huzurun hakim olduğu, gözyaşının kanın olmadığı bir bayramı yaşatmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin. Bizim siyasi mücadelemizin temelinde de burası yatıyor zaten. Savaşsız bir dünya, çatışmanın olmadığı, kavganın olmadığı, adaletin hakim olduğu bir dünyayı idrak edebilmek için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Cenab-ı Allah hepimize yardım etsin inşallah. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, yılbaşından bu tarafa yoğun bir tempoda çalışmaya gayret gösteriyoruz. 40 ile ziyaret etmişiz bu zaman zarfında, 5 aylık geçen zaman zarfında 40 tane il ziyareti yapmışız. Ve bu yaptığım ziyaretlerde bendeki kanaat şu: Anadolu'daki insanımızın gündemi ile Ankara'da iktidarı muhafaza etmeye çalışan grubun gündeminin çok farklı olduğuna şahitlik ediyorum. Bu zaman zarfında asgari ücretlinin, emeklinin, çiftçinin, enflasyon karşısında ezilen vatandaşların, faiz düzeni karşısında darma duman olmuş esnaf kardeşlerimizin, işveren kardeşlerimizin ne kadar sıkıntıları varsa Ankara'nın bu gündemlerden ari bambaşka bir gündem olduğuna şahitlik ediyoruz. En yakın son 1-2 haftadır bir tartışma Türkiye'de gündemi meşgul ediyor. Nedir? Bir anayasa tartışması gündemi belirliyor. Bir anayasaya ihtiyaç var mı? Elhak var. 1980 darbe anayasasıyla bugün Türkiye'nin idare edilmesi de bazı sıkıntılar var, bazı problemler var. Ama Türkiye'nin kangren haline gelmiş, bir an önce çözüm bekleyen problemlerin çözümü yeni anayasadan değil, aklı selim bir idareden, aklı selim bir çözüm şeklinden geçmekte. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Hep beraber yaşıyoruz. Kimimiz yakinen kendi bünyemizde yaşıyoruz. Kimi yakın etrafımızda bunları yaşıyoruz. Bir asgari ücretin açlık sınırının altında olduğu ülke sayısı dünyada çok fazla değil arkadaşlar.
Bugün 22 bin lira asgari ücret, 24 bin liradan fazla açlık sınırıyla Türkiye'deki insanları yaşamaya mahkum etmek, adil bir düzenin, adil bir yönetim iddiasında bulunan insanların yapacağı şeyler değildir. Emeklilerimiz 2018'de iktidar güzel bir uygulama başlatmıştı. Emeklilere bayram ikramiyesi uygulaması başlatmıştı. Ve o gün bir kurban bedeli 850 lira idi. 1000 lira da bayram ikramiyesi veriliyordu. Emekli büyüklerimiz hem kurbanlarını kesebiliyorlardı hem de torunlarına harçlık verme imkanına sahiplerdi. Aradan sadece 7 yıl geçti. Bugün bayram ikramiyesi 4000 liraya çıktı. En uygun kurban bedeli 15.000 liraya çıktı. Demek ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra verin yetkiyi, görün etkiyi dedikten sonra bırakın problemleri çözmek, problemler daha da içinden çıkılmaz bir hale gelmiş vaziyette. Düşünebiliyor musunuz? 14 bin lira emekli maaşıyla geçinmeye mahkum edilmiş emeklilerimiz var bizim. Açlık sınırı 22 bin, emekli maaşı 14 bin. Bu kabul edilebilir bir durum değil, takip edilebilir bir durum değil. Bunu düzeltmek için de bir gayret içerisinde hep beraber olacağız inşallah. Yine bu yaptığım Anadolu ziyaretlerinde olabildiğince çiftçilerimizle bir araya gelmeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, bir ülkede çiftçi mutlu değilse o ülkenin mutlu olması mümkün değil. Çiftçinin yüzü gülmezse o ülkenin yüzünün gülmesi mümkün değil. Nereye gidersek gidelim çiftçi perişan vaziyette. Ve AK Parti iktidarı döneminde 600 bin çiftçi vatandaşımız mesleği bırakmış, bir gelecek görmemiş, evinin rızkını temin edemediği için mesleği bırakmak zorunda kalmış. Ve yine bu iktidar döneminde 23 milyon metrekare tarım arazisi yabancılar tarafından satın alınmış. Bakın arkadaşlar, yabancılar tarım arazisini Türkiye'de yaşayan vatandaşların bir sıkıntısını gidereyim diye almaz. Perde gerisinde çok büyük planlar var. Nasıl ki bugün Türkiye'nin güneyinde olağanüstü hadiseler yaşanıyor. Geçmişte yapılan toprak satışlarından dolayı çok büyük çıkmazlar var. Türkiye'de de bu tehlike adım adım bize yaklaşmakta. Yine AK Parti iktidarı döneminde 27 milyon metrekare tarım arazisi imara açılmış. Türkiye'de arazi problemi diye bir şey yok. Çok büyük bir coğrafyaya sahibiz. Basit bir hesap. Bugün Türkiye'de 25 milyon hane var arkadaşlar. 25 milyon. 25 milyon haneye biner metrekare arazi versek, biliyorsun bir metrekarede insan evinde yapabilir, çocuklarının oynayacağı alanda yapabilir, Kayseri'de tabir ettiğimiz bostanlık diye yerleri de tesis edebilir. Ve bütün 25 milyona 1000 metrekare arazi verdiğimizde tekabül eden alan neresi biliyor musunuz? Konya'mızın yarısı kadar alana tekabül ediyor. Konya'mızın yarısı. Bu kadar arazinin bol olduğu, bu kadar insanların konut yapmakla alakalı geniş topraklara sahip olduğumuz bir coğrafyada tarım alanlarını imara açmak, ranta açmak kabul edilebilir bir durum değil. Zirai don hadisesi yaşadık. Karadeniz'e gidiyorum, Güneydoğu'ya gidiyorum, Akdeniz'e gidiyorum, Ege'ye gidiyorum. İnsanlar perişan. Bugün olmuş, hala yeni yeni şeylerle bu zararların teminiyle alakalı çalışma başlatılıyor. Geçtiğimiz günlerde Yeşilhisar'da da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir komisyon geldi. Burada incelemeler yaptı.
Şey yapılan, teklif edilen rakamlar çok komik rakamlar. Çiftçilerimizin yarasına merhem olacak rakamlar değil. Bunlar çok zor şeyler değil. Bugün asgari ücret açlık sınırında değil, yoksulluk sınırında olması gerekir. Bugün emekli maaşı 14 bin lira değil, en az 35 bin lira olması gerekir. Bugün çiftçilerin 2006 yılında AK Parti'nin çıkartmış olduğu bir yasa var. Diyor ki o yasada gayri safi milli hasılanın %1'inden daha az bir rakamı çiftçilere veremezsiniz diyor. Kendileri çıkarttılar. Kaç yıl geçti? 19 yıl geçti. 19 yıl boyunca tek bir yıl vaat ettikleri, çıkardıkları yasayı uygulamadılar. İçerisinde bulunduğumuz yıl 2025 yılında çiftçiye verilmesi gereken rakamdan 480 milyar lirayı eksik verdiler. Bugün 480 milyarı çiftçimize dağıtmış olsak çiftçilerimizin bugünkü feryat figan hali ortadan kalkmış olacak. Ama biz ne yapıyoruz? 480 milyarları başka yerlere aktarmak durumunda kalıyoruz. Efendim biz bunu söyleyince iktidar cenahından şöyle bir ses geliyor. Ya muhalefet iyi güzel söylüyor da asgari ücrete ver, çiftçiye ver, memura ver, emekliye ver. Para yok. Hazinenin durumu ortada. 2025 yılında ödediğimiz faiz rakamı 2 trilyonu bulmuş diyorlar. İyi de mübarek 23 yıldır bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz. 23 yılda faize vermiş olduğunuz parayla Türkiye bir kez daha inşa edilebilirdi. Türkiye yaşanabilir bir hale getirilebilirdi. Biz iktidar olduğumuz dönemde sadece 11 ay içerisinde işçiye, memura, emekliye, çiftçiye en büyük zamları verdik. Ve bugün sizin yanınızda bulunan medya, Türkiye'deki genel medyadan bahsediyorum. Yanınızda olan medya o gün manşet attı. Bu milli görüşler çıldırdılar. İşçiye, memura, emekliye bu kadar para verilirse ülke bataklığa gider dediler. Netice ne oldu arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk ve son kez denk bütçeyi biz yapabildik. Demek ki yapılabilirmiş. Siz faizlere verdiğiniz paradan vazgeçerseniz, geçtiğimiz Nisan ayında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin iç borçlanmada faiz rekorunu kırdık biz. Cümle neydi? 2023 seçimlerinin akşamındaki cümle neydi? Bakın gördünüz, faizi nasıl 8,5'a indirdik. Bundan sonra faiz belasından kurtulacağız. Enflasyonu da belli kıracağız dediler. Netice ne oldu? 2025'in Nisan ayında Cumhuriyet tarihinin en büyük faiz borçlanmasını bu arkadaşlar, bu iktidar yapmış oldu maalesef. Kaynak yok diye bir şey yok. Kur korumalı mevduata verdiğimiz para 55 milyar dolar arkadaşlar. 55 milyar dolar. En son işte biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri bir operasyon süreci başlatıldı. Oradaki zararlarımızın haddi hesabı yok. Rantiyeciye, faize, olağanüstü paralar aktarılırken hadi asgari ücreti para ver deyince bir anda para yok, bir anda ekonomik sıkıntılardan bahsedilebiliyor. Türkiye'de kaynak yok diye bir durum yok. Türkiye'de para yok diye bir problem kesinlikle yok. Türkiye'deki problem kaynak paylaşımıyla alakalı, adil bölüşümle alakalı bir problem var. Biz de bunu en kısa zamanda çözeceğiz inşallah. Organizelerimiz, yine bu yaptığımız ziyaretlerde karşımıza çıkan tablolardan biri, esnaflarımız perişan vaziyette. Organizelerde üretim yapan insanlarımız perişan vaziyette.
Bugün esnafın tek bir derdi var, kirasını ödeyebilmek. Evinin geçimiyle alakalı bir gündemi yok. Siftahsız ben bugün dükkanı kapatabilir miyim? Ay sonunda da kiramı ödeyebilir miyim gayret içerisinde. Organizeler, iş adamlarını ziyaret ediyoruz. Mayıs ayı içerisinde değerli arkadaşlar 100 makineden 25'i Türkiye'de çalışmamış. Yatmış. Niye? Artık üreteceği malı satamıyor. Sattığında da imal ettiği rakamdan satamadığını eksi yazdığı bir durumla karşı karşıya kaldığını maalesef görmekteyiz. Enflasyon belası yine Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri. 2023 seçim zaferinin akşamında enflasyonu bitireceğiz dediler. Türkiye'deki enflasyon dünyada ilk 5'e girdi arkadaşlar. 5. sıradayız. Aylardır 5.liği kimseye kaptırmıyoruz. Bizim üstümüzde kim var biliyor musunuz? Suriye var. Ne var orada? İç savaş var. Sudan var. Ne var orada? İç savaş var. Arjantin var bizim üzerimizde. İç karışıklık var. Zimbabwe var. Ülkelerin isimlerine dikkat edin. Zimbabwe var. Orada da iç karışıklık var. Ondan sonra biz geliyoruz. Bizde ne var? AK Parti iktidarı var. Diğer ülkelerdeki iç savaşlar, iç karışıklıkların karşılığı bizde AK Parti iktidarına tekabül ediyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu kendi açıkladıkları enflasyon rakamlarının Türkçeyi bugünkü yaşam şekline çevirmiş hali maalesef bundan ibaret olduğunu tekrarını ifade etmiş olayım inşallah. Değerli arkadaşlar, ekonomiyi konuşmadan bu iş olmaz. Bugün bizi yöneten insanların ısrarla bizi getirmeye çalıştıkları yer şurası. Ekonomi konuşulmasın da karşı tarafta ne konuşulursa konuşulsun. Biz ekonomiyi konuşmak zorundayız. Yapılan kamuoyu yoklamalarında Türkiye'de iki kişiden birinin en büyük problemi ekonomi. İnsanlar geçinemiyorlar. Gençler evlenemiyorlar. İktidar ne diyor? Gençler evlenmiyor diyor. Gençler evlenmiyor diye bir şey yok. Gençler evlenemiyorlar. Siz o gence huzurlu bir ortam oluşturun, bir yaşam şeklini oluşturun. O genç evlenir zaten. Yaşamını kurabilir zaten. Sen 22 bin lira asgari ücretle gence maaş vereceksin. Sonra bu genç niye evlenmiyor diye sorgulayacaksın. Önce ekonomik refahı sağlamak zorundasınız. 5 milyon ev genci var arkadaşlar. 5 milyon. Ne demek? Bu genç 17-18 sene okuyor. İlkokul, ortaokul, lise, üniversiteyi bitiriyor ama evinden çıkamıyor. Ne eğitimde istihdam yer bulabiliyor ne de istihdamda yer bulabiliyor. Çıkamıyor evinden. Evinden çıksa bir kafeye, bir lokantaya, bir kıraathaneye gidip bir çay içmek istese, yemek yemek istese cebinde parası olmadığı için 5 milyon genç evde oturmak zorunda. Ama Ankara'da böyle bir gündem yok. Ankara'da bambaşka gündemlerle karşı karşıyayız. Ve son 4 ayda Türkiye'de holdinglerin, bankaların, büyük şirketlerin gelirler vergisindeki artış oranı sadece %11. Buraya dikkat edin. Sadece %11. Ama çalışan insanların, ücretle çalışan insanların gelirlerden gelirlerine yapılan kesintideki artış oranı %107.
Artmış. Holdinglerde %11, çalışanlarda %107 artmış. Bu ne demek? Bankalardan toplanamayan vergi, büyük holdinglerden toplanamayan vergi benim gariban çalışanımdan toplanmak zorunda kalıyor maalesef. Biz buna itiraz ediyoruz. Yoksa Ahmet yönetmiş, Mehmet yönetmiş bizi çok ilgilendiren bir durum değil. Biz ülkenin adil bir şekilde yönetilmesini, paylaşımın adil bir şekilde yapılabilmesini istiyoruz ve bunu yapabilmek için de bir gayret içerisindeyiz. Ve son olarak hava sıcak, herkes terledi, bayram günü diye çok fazla uzatmak istemiyorum. Değişmez gündemimiz değerli arkadaşlar bizim Gazze meselesi. Hepimiz sözlerin başına da ifade ettim. Bayramdayız, bayramı idrak ediyoruz, bayramı yaşıyoruz ama buruk bir bayramı geçiriyoruz. Neden? Gönlümüz, gözümüz Gazze'de. Oradan gelecek mutlu bir haber arıyoruz ama maalesef mutlu haber bekledikçe oradaki zulmün daha da arttığını, oradaki katliamların daha da arttığını, İslam dünyasındaki sessizliğin de daha da arttığını üzülerek görmekteyiz. Biz bunu çözebilmek için defalarca meclise önergeler verdik. En son iktidara gittik, dedik ki iktidar yetkilileri bu siyasi bir mesele değil. Gelin siz bir öneri getirin. Bu önerinin adı da Gazze'ye bir insani yardım koridoru oluşturulsun. Bakın silahtan, askerden, Mehmetçik'ten falan bahsetmiyoruz. Sadece oradaki 2 milyon insan açlık tehlikesiyle karşı karşıya, bombadan kurtulsa açlıktan ölmek tehlikesinde, açlıktan ölme tehlikesini atlatsa yangından ölme tehlikesiyle karşı karşıya. Buraya bir insani yardım koridoru oluşturalım. Ve bunu biz getirmeyelim. Siz getirin, siyasi rant var, bu rantı da siz kazanın dedik. Aylarca bekledik ama bu öneri getirmediler. Ve 3 hafta kadar önce biz parti grubu olarak bir öneri getirdik. Dedik ki engelli vatandaşlarımızın kamu imkanlarından eşit bir şekilde faydalanabilmesi için bazı düzenlemelerin yapılmasını talep ediyoruz dedik. Ve iktidardan sadece 40 tane milletvekili vardı. Muhalefetten de 50 civarında bir milletvekili vardı. Yakın tarihte ilk kez bir muhalefet partisinin verdiği öneri kabul edildi. Biz sevindik. Dedik ki demek ki iktidar artık bazı yanlışları muhalefet doğru bir şekilde dillendirince kabul oyu veriyor diye bir ümit içerisine girdik. Bir hafta sonra salı günü meclise bir öneri getirdik. Öneri şu: Gazze'ye insani bir yardım koridoru açılsın. Bu insani yardım koridorundan bölgede yaşayan insanlara sadece gıda, sadece hayatta kalmalarını sağlayacak un, gıda, su gibi ürünler gönderilsin dedik. Bir hafta önce 40 kişiyle katılan iktidar yetkilileri, genel kurula 40 kişiyle katılan iktidar yetkilileri biz Gazze ile alakalı gündemi getirdiğimizde 173 kişiyle meclise geldiler arkadaşlar. Bunu ben milletimize şikayet ediyorum. Mikrofonlar eline alındıklarında cümle şu: Ey İsrail, ey Trump, ey Amerika, ey Batı, ey Birleşmiş Milletler. Ya Birleşmiş Milletler'den, Trump'tan, İsrail'den önce biz üzerimize düşen yükümlülüğü yerine getirelim. Talebimiz şu: sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir tezkere geçsin. Tezkerede ne? Gazze'ye insani yardım koridoru açılsın. Bu kadar basit.
Bir hafta önce 40 kişiyle mecliste yer alan AK Parti, Gazze'ye insani yardım koridorunun açılmaması için 173 milletvekiliyle mecliste yerini aldı. Ertesi gün dedik ki herhalde bir yanlışlık oldu. İktidar yanlışından döner. Aynı öneri yine verdik. Bu kez 200 kişiyle meclise geldiler. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Ve biz bunu çözebilmek için bugünkü bulunduğumuz noktadan daha fazla aktif olmak, daha fazla çalışmak mecburiyetindeyiz. Bir diğer durum, hicret meselesi ufak ufak ısıtılıyor. Ben buradan defalarca ikaz ettim, yine ikaz ediyorum. Eğer bu hicret meselesini gündeme getirirseniz, hicret adı altındaki Gazze'yi insansızlaştırma projesine hizmet edecek olursanız, yedi sülaleniz alnınızı secdeden kaldırmasın, bu vebali ödeyemezsiniz. Bu işin altından kalkamazsınız. Ve Şubat ayında ilk kez bu gündeme geldiğinde ufak ufak kamuoyu ısıtıldı. Türkiye'de çok az insan bu işe sıcak bakarken bir ay sonra yapılan ankette, Mart ayında yapılan ankette bu oranın çok daha yukarılara çıktığını üzülerek gördük. Demek ki Türkiye'deki kamuoyu bir şeylere hazırlanıyor. Gazze'deki insanların hicret adı altında boşaltılmasına hazırlanıyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Türkiye olarak o bölgenin Siyonizmin emrine, İsrail'in emrine verilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bu işin kolay yolları var arkadaşlar. Biz iktidar olduğumuz dönemde Batı Şerit El Halil kentinde sadece 39 tane Filistin insanlar katledildiğinde bizim iktidarımız döneminde Mehmetçiği biz oraya gönderdik. Ve Mehmetçik oraya gittiğinde İsrail geri adım atmak zorunda kaldı. Sadece 39 insan katledilmişti. Bugün 55 bin insan katledildi. Daha neyi bekliyorsunuz? Limanlardan o bölgeye akaryakıt sevkiyatını durdurabilmek için daha kaç insan ölmesi gerekiyor? Daha ne kadar bombanın oraya yağdırılması gerekiyor? Allah'tan korkun demek zorundayız. Allah izin verirse yapılacak seçimlerde Saadet Partisi'ni Türkiye'de iktidar ortağı yapacağız ve bu zulme bir şekliyle son vereceğiz inşallah. Arkadaşlar bizim farkımız şu. Birçok siyasi parti var. 174 tane siyasi parti var bugün. 174 parti haklı olarak bazı vaatlerde bulunuyor ama biz vaatte bulunurken geçmişimizden aldığımız referanslarla vaatte bulunuyoruz. Ne diyoruz? Biz sadece 11 ayda denk bütçeyi yapabildik. Denk bütçe. Cumhuriyet tarihinde 102. yılındayız. Bir kez denk bütçe yapılmış, o da bizim dönemimizde yapılmış. Bağkur emeklisine %1000 zam vermişiz. Düşünebiliyor musunuz? %1000 zam vermişiz. Asgari ücretliye %130 vermişiz. Memura %130 vermişiz. Çiftçinin bütün ürünlerine olağanüstü zamlar vermişiz. Bütün bunlar karşısında denk bütçe yapabilmişiz. Ve D8'i kurmuşuz. Nasıl kuracaksınız dediklerinde 8 tane İslam ülkesini bir araya getirip uluslararası arenada bir güç dengesi haline getirmişiz orası. Ve herkes kendisine bir çeki düzen vermek zorunda kalmış. Ve Türkiye'yi çok kısa bir dönemde baştan sona fabrikalarla donatmışız. Ağır sanayi hamlesi yapmışız.
Biz yaptık, yine yaparız Allah'ın izniyle. Bundan sonra tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızdan da, teşkilat mensuplarımızdan da, Kayseri'deki siz değerli büyüklerimden, kardeşlerimden de talebim şu. Kayseri'de 1,5 milyon insanın elini sıkacağız. Hal hatır soracağız. Dertleriyle hemhal olacağız. AK Partiliymiş, CHP'liymiş, MHP'liymiş, DEM Partiliymiş hiç fark etmez. Bütün insanlara ulaşmak gibi bir mükellefiyetimiz var. Bugün Ankara'da takip ediyorsunuz, bayramlaşma var. Siyasi parti arasında bayramlaşma yapılıyor. En fazla partiyle bayramlaşan parti bizim partimiz. Niye? Saadet Partisi'nin Milli Görüş Hareketi'nin böyle bir güzelliği var. Toplumun bütün kesimlerine ulaşabilme kabiliyeti var, serbestiyeti var. İktidarından en sert muhalefetine kadar bir araya geliyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz, olaylarla alakalı değerlendirmeler yapıyoruz. Türkiye'nin gerçek gündemiyle karşı karşıya kalabilmesi için Saadet Partisi'nin önemli bir önemli bir vazife düşüyor. İnşallah bu vazifeyi hep beraber yerine getireceğinizi ümit ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm. Hayırlı bayramlar. Öyle mi? Bir direkt geçiyoruz.
Bayramlaşmayı aşağıda yapalım.
Allah razı olsun.
Yok ben